Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin'in ödül töreninden muhteşem görüntüleri gelmiş oldu. Sizler için olağanüstü kareleri paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin ödül töreninden mükemmel kareyle ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için olağanüstü görüntüler getirmeye devam ediyoruz. Muhteşem görüntüsüyle, karizmatik halleriyle her zamanki gibi gözleri kamaştırıyor ve karizmatik oyuncumuz olan Kerem Bürsin'den gelen muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmış olduk. Daha da güzel görüntülerimiz olacak ki hayran kalacaksınız. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum.